Sayın Vekilim, Sayın Merkez Yürütme Kurulu üyemiz, MDK üyemiz, il başkanım, ilçe başkanlarım, ocak başkanım ve AK Parti ilçe başkanımız, Sayın Suluova Belediye Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclisi Başkanımız ve üyelerimiz, muhterem hanımefendiler, sevgili hemşehrilerim, kıymetli arkadaşlarım, hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Cümleten selamun aleyküm. Evet. Tabii genel siyasetten, genel politikalardan, genel merkezden gelen arkadaşlarımız ve partimizin kurulunda bulunan arkadaşlarımız, başkanlarımız efendim bahsedecekler. Ben ise bir belediye başkanıyım. Efendim, yerel yönetimlerle alakalı sizlerle konuşmayı arzu ederim. Beni tanıyorsunuz. Kimilerinizden aynı yaşıtım, kimilerinizden senelerle beraber bu çileli yolda, dertli yolda sorumluluğu taşımak, omzumuza taşımak kaydıyla uzun süreli bir hayatı beraber yaşadık. Evet, ben şimdi öyleydi, böyleydi desem, yok bu böyleydi, şurayı unuttunuz diyecek çok arkadaşımız var burada. Çünkü zamanı beraber paylaştık, mekanı beraber paylaştık, çoğumuz da ekmeği beraber paylaştık. Lakin hak vaki oldu, dediler ki siz belediye başkanlığına adaysınız dediler ve belediye başkanlığına efendim, genel merkezimizin efendim takdiri, Sayın Genel Başkanımızın efendim bize verdiği onurla aday olduk. Sizlerin, akrabalarınızın, gönüldaşlarının teveccühüyle Amasya Belediye Başkanı olduk. Hiç hayal eder miydiniz belediye başkanlığını deseniz? Eminim, emin olun ki ben belediye başkanlığı hayalimi hiç kurmadım. Belki köydeyken muhtarlık hayali kurmuş olabilirim ama belediye başkanlığı hayali diye bir hayali kurmadım. Lakin Görev tevdi edildikten sonra bize yakışan onu mutlak suretle efendim menzile götürmektir. Hedefe ulaştırmaktır. Sokak sokak çalıştık. Milletvekilliği adaylığı dönemimde de biliyorsunuz ki bu sokaklarda girmediğim hiçbir yer kalmadı. Takdir öyleymiş. Evet. Biz hemen virajı döndük ve geldiğimiz noktaya selamünaleyküm hazır ola yerden geçtik. Evet, küsmek, darılmak, gönül koymak bizim işimiz değil. O ahmakların işi. Ben ahmak değilim. Küstüm oynamıyorum. Hay hay, oynamıyorsan a keyfin bilir. Ama bizim geldiğimiz yer belli. Nereden geldik? Yıl 1970'li yıllar, 78'li yıllar, Ülkü Ocaklarından başlayan serüvenimiz, yani 16-17 yaşlarında başlayan serüvenimiz bizi 61'li yaşlara getirdi. O günden beri ne hilal sevdamızdan vazgeçtik, ne onun aşkı bizi bitirebildi, ne biz onu bitirebildik. Efendim hadi bakalım Turan illerinden Kızıl Elma'ya dedik. Kendi evladımızın adını da Hilal koyduk. Efendim o sancağın, o bayrağın altında gölgelenmenin şerefini ve onurunu yaşamak kaydıyla efendim yolumuza devam ettik. Evet, biliyorsunuz ben Ülkü Ocaklarından geldim ve Milliyetçi Hareket Partiliyim. Milliyetçi Hareket Partili olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Onun şeref ve haysiyetini yaşamaktan da en mutlu dönemlerimi yaşadığımı hissediyorum. Biraz önce söylediğim gibi hayatımda hiçbir tarafa meyletmedim, göz kırpmadım, gönlümü asla kaptırmadım. Çok şükür şu anda liderimiz Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in emir komutasında, efendim onların talimatları doğrultusunda, onların yüce fikirleri doğrultusunda efendim at gözlüğünü takarım, işimi yaparım noktasıyla kritik benim işim değil, der işimi yaparım. Cenab-ı Hak Sayın Genel Başkanımıza sağlık, sıhhat ve uzun ömürler versin diyorum. Onun emrinde olmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Tabii genel siyasette bir bir buraları dolandık. Lakin yerel siyasette vatandaşlarımızla biraz daha sıkı hemhal olma noktasında efendim çaba sarf ettik. Efendim olmaz, olmaz bu iş kardeşim olmaz dediler. Biz de dedik ki efendim olur olmaz bizim işimiz değil. İbrahim Aleyhisselam'la karıncanın hikayesini biliyorsunuz. Karıncaya senin gaganla bu ateş söner mi kardeşim denildiğinde, ayağımızın altında dolaşma denildiğinde ne dedi karınca? Bu ateşin sönüp sönmeyeceği beni ilgilendirmez. Ben işimi bana yakışan şekilde yaparım dedi ve oraya suyunu götürdü. Biz aynen karıncanın misali olur olmaz diye bir şey yok. Bu iş olur. Biz talimatı aldık, yürü emrini aldık, geriye bir teferruattır deyip bir bir sokak sokak, insan insan, fert fert dolaştık. Efendim, hayal edilmeyen, düşünülmeyen şekilde de efendim, belediye başkanlığına efendim, vatandaşlar tarafından, vatandaşlarımız tarafından getirildik. Tabii ben vatandaşlarımıza kendimi şöyle tanıtıyordum. Amasya'da olmadığınız için efendim pek fazla dinleyememiş olabilirsiniz. Kısa bir kupleyle de seçim çalışmamı anlatıp bırakacağım. Diyordum ki ben Ömer'den olma, Azize'den doğma, fakir ve köylü bir ailenin evladıyım. Elif gibiyim elhamdülillah. Eğilmediğim, eğilmeyeceğim. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda 5 kez eğilmekten gayrı. Yunus gibiyim. Kullarda hak karar dururum. Mevlana gibiyim. Asla git demem. Hasretimdir Hazreti Ömer Efendimizin adaleti, duruşumdur, tavrımdır Hazreti Hüseyin Efendimizin tavrı, yiğitliğimdir, cesaretimdir Hazreti Ali Efendimizin zülfikarı. Ben bilirim ki ben ezanla geldim, selayla gideceğim. Tefekkürden gayrı yoktur bir imkanım. Dostlara birer Allah'a ısmarladık der, helallik gider ve Allah'a ısmarladık der giderim.
Ve belediye başkanlığına her yerde şunu şey yaptım. Her yerde biliyorsunuz. Sloganımız şuydu. Bir, verdiğim sözü tutarım. Siyasette olmayan bir şey tutmadı diye iddia eden varsa bu diyarda terk ederim. İki, cami de bizim, cemevi de bizim. Üç, Türkiye Cumhuriyeti hukukuna uymayan. Dört, Cenab-ı Hakk'ın rızasına uymayan. Beş, Amasyalı'nın menfaatine olmayan hiçbir işe parmak basmam, kimse de bastıramaz. Lakin bu minval üzere belediyeye geldikten sonra belediyede bazı şeyleri gördüm ilk etapta. Hep baktım ki kelli felli herifler selamun aleyküm diye laf geliyor. Garip kuraba ortada yok. Hemen belediye başkanı olunca bu 5 maddenin altına 2 tane de T formülü koydum. Dedim ki 1, tavır koyduklarım, 2, torpil koyduklarım. Tavır koyduklarım benim tabirimle vatandaşın sırtına yapışmış keneler. Torpil koyduklarım da Ya Rabbi bizim de kimsemiz yok mu deyip Allah'ından medet isteyip orada hayırlısıyla birini görmek istedikleri fakir fukara, garip kuraba, yengeler, teyzeler, halalar bunlar. Tarafım belli. Bize ne lazım? İnsana lazım olan nedir? Hayırlı bir eş, hayırlı bir iş. Ahiret için de iman lazım. 40 küsür senelik eşimiz var. Problem yok demek ki. İşimiz de var. İmanla da şüphemiz yok. Onun için bize lazım olan dua. İşi dua noktasına getirdim. Dua alınmayacak hiçbir işi yapmadım. Hiç kimsenin efendim parasına bulunan makam mevkisine bakarak senin işin baş üstüne demedim, asla demem. Ama oğlum şu bizim iş ne olacak? Bizim ev üstüme çöküyor diyen teyzeye de ekibi de gönderdim. Bırakın imar işlerini falanı filanı, yapın kardeşim teyzenin evini çıkın diye gönderdim. Evet. Tabii yerel yönetimlerden bahsederken biliyorsunuz Serçoban Hazretleri Amasya'mızın büyüklerindendir. Gitmeyenler orayı tavsiye ederim.
Yakın illerden oraya ziyarete gelenler hafta sonu 10 bin, 15 bin ziyaretçisi var. Kabrini ve etrafını pırıl pırıl yaptık. Bu civarda öyle bir yer yok. Yakın illerde söylüyorum. Hidroelektrik santralını Türkiye'de ilk defa Amasya Belediyesi kurdu. Akdağ'dan, yani Amasya'nın kuyulardan içilen suyunu Amasyalı'yı kuyudan içmeyi kurtardık. Akdağ suyunu Amasya'ya akıttık. Ve bugün bir faturası geldi. 40 günlük fatura 3 milyon 774 bin 541 lira. Diyorlar ki, efendim bazı aklı evveller sen belediyeyi zarara uğratıyorsun. Neden suyu bedava veriyorsun? Senin hakkında değil, haddinde değil, veremezsin diyorlar. Ben de diyorum ki boş boğazın anlamı yok. Ben zaten veriyorum suyu. Sen desen de veriyorum, demesen de. Garip kurabanın suyuna sabunla karışma derler. Onun için eskiden 1 milyon 700 bin lira elektrik parası ödüyorduk arkadaşlar kuyulardan. Şimdi ise suyu 1 liradan veriyoruz. Bir kamyon su 10 lira, 10 ton su 10 lira. Suyun misli misline ben hidroelektrik santralından onun karşılığını alıyorum. Geçen günü Hilton Oteli'nin temelini attık. Hilton Oteli'nin temelini attık. Tabii bunların yekün toplamı geldiğimiz günden beri 183 milyon lira. Eski parayla 183 trilyon lira. Tamamen öz sermayemizle yapıyoruz. Ben tüccar adamım. Kâr zararı fevkalade bilirim. Ve şöyle söylüyorum. Benim belediye başkanlığı dönemi bittiğinde Amasya Belediyesi'nin geliri aylık en kötü en kötü 15 milyon lira olmazsa kendimi ayıp etmiş olurum. Eyvallah, bugüne kadar hiçbir personelimize maaşınızı yarın alın demedik. Gidemeyeceğiz de. Ayrıca 527 kişi de işe aldım. Evet. Yani ben belediyeciliği bir ülkücüye yakışır, bir Milliyetçi Hareket Partili'ye yakışır, bir Devlet Bahçeli'nin evladına yakışır bir şekilde yapma gayreti içerisindeyim.
Bu manada Sayın Genel Başkanımın duruşunu, tavrını, tarzını, politikalarını efendim taklit etmekten biraz önce söylediğim gibi de imtina etmiyorum. Zaman zaman onun söylemlerini anlayamayıp ufak kafalarda yorum yapanlar, sonra da tövbe edenler var. Ben de diyorum ki öyle bir işler yapalım ki olmaz diyenler sonra kendi kendilerine dursunlar diyorum ve Ağustos ayı içerisinde de Amasya Belediyesi kurulduğu günden beri her belediye başkanının hayal ettiği efendim teleferiği ihale ediyorum. Amasya'yı bir turizm şehri yapmak için elimden gelen gayretin hepsini gösteriyorum. Kimseyle yarışmıyorum. Rakibim yok. Türk Hava Yolları. Neden rakibim yok? Arkadaşlar, geçen dönem Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Cumhurbaşkanımızın hanımefendilerinin, eşlerinin elinden ödülü ben aldım. Ayrı ayrı. 7 tane büyük ödül aldık. Her ödülün arkasında da tabii kendine yakışır bir ücret var. Eğer onlar bizim program ve projelerimizi efendim takdir etmeselerdi o ödülleri bize vermezlerdi, öyle değil mi? Evet. 7 tane büyük ödülü Amasya Belediyesi olarak, Amasyalılar olarak sizlerin adına aldım. Evet. Malumunuz Cumhur İttifakımız var. Biz en son zerremize kadar efendim Cumhur İttifakı'na sadakatli ve bağlıyız. Ayrıca Cumhurbaşkanımızı zaten seviyoruz. Bir de bunun yanı sıra Milliyetçi Hareket Partilileri olarak talimatlıyız. Bu konuda problem yok. Bu birliğin devamı için elimizden gelen tüm gayreti hep beraberce göstermemiz lazım. Bu konulardaki açıklamaları büyüklerimiz yapacaklar. Şu da bilinsin ki diye söylüyorum. Hep Milliyetçi Hareket Parti'den bahsederken neden Cumhur İttifakı'ndan bahsedilmedi diye aklınızdan gelmesin. Cumhur İttifakı'ndan Mehmet Sarı olaraktan, Amasya Belediyesi olaraktan en ufak bir taviz vermem söz konusu değildir. Elbette Bir çalışma gayreti içerisindeyiz. Herkes hünerini göstermek mecburiyetinde. Bizden sonraki gelen arkadaşlarımız da efendim daha becerileri olacak. Bizim derdimiz, Mehmet Sarı'nın derdi Amasya'yı dünyaya entegre etmek. Hilton Oteli ile beraber onu yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Yani İspanya'dan kalkan uçağın hayalimdir Amasya Merzifon Havalimanı inmesi. Efendim, Orta Doğu'dan kalkan bir turizm uçağının Amasya Havalimanı inmesi. Hayalim arkadaşlar. Siz de kurabilirsiniz. Mahsur yok. Kimse beni kınamasın. Gece gündüz bu iş için mücadele ediyorum. Cenab-ı Hak bu canı bu bedende bırakırsa o teyyarede indireceğim. Göreceksiniz. Evet. Okuyayım mı bir şey? Şimdi arkadaşlar, bazen insan ne der Muammer? Neyleyim dünya malını? Gönül arzu ediyor eski halini der biliyorsunuz. Değil mi? Şimdi Sayın Başkan da burada. Herkes gelir derdini yanar. Bir Allah'ın kulu da Sayın Başkan'a desin ki içimizden, Sayın Başkan senin de bir derdin var mı, yapacağımız bir şey var mı diye ben gittim desin. Geldiler mi başkanım? Yok. Bana gelen olmadı, bilmiyorum yani. Bana gelen olmadı. Şimdi insanız. Bazen gözleri doluyor, hayal kuruyor, kendini arıyor. Dertleşmeyi, içini boşaltmayı arıyor. Biraz da yaş 50-55'i geçtikten sonra sulu gözlü oluyor insanlar. Hele 60'ı geçmeye başlarken, değil mi? Sulu gözlü oluyor. Evet. Bizim de böyle anlarımız oluyor. Zaman zaman ben elime bir kalemi bulunca işte hatırlarsınız seçim şarkımı ben yazmıştım. Biliyorsunuz değil mi seçim şarkımı? Devletin malını namusu bilen diye başlayan, doğruluk dürüstlük onun sözüdür, yiğitlik onun özüdür diye devam eden, efendim, belediye başkanı olduktan sonra da Efendim, biraz da Muammer yardım etti tabii. Efendim, o da biliyorsunuz yazar çizer. Şöyle bir Amasya'yı ve kendimizi anlattık. Burada Amasya'yı tanıyanlar için problem yok. Tanımayanlar tabii bilemez bunu da. Mutlaka sizler tanıyorsunuz. Gençlik yıllarımın geçtiği, zamanın durduğu bu yerde, işte bu şehirde, bu şehrin kimliğine tutuldum kaldım dün gece. Düşündüm, ben kimim, ben neyim, ben ne oldum diye. Hayal ya, bir ara tarih oldum, kültür oldum, vatan oldum. Kendime hafif geldiğimde hatırladım. Ben bu şehrin şehrül emini oldum. Hitit'in viranesi, Selçuklu'nun mimarisi, Osmanlı'nın şehzadesi, o ihtişamlı devrin büyük ağasında bir ara hafız oldum. Belki de dedim acaba, Kur'an bülbüllerinin sesi mi oldum? Pirin çilanesinde sufi oldum. Dün gece gönül sesimi kendim dinledim, kendim duydum. O efsunlu gecelerde kırık bir tel olurdum, yaşım müsait olsaydı Özbakır'ın namelerinde. Ben bazen Yunus oldum, hüzünlü gecenin ney sesinde handım, piştim medeniyetin, işte bu medeniyetin, bu şehrin ikliminde. En güzel gençlik yıllarımın geçtiği işte bu şehirde. 14 medeniyete ev sahipliği yapan, vefasına hayran kalınan, yiğitliğine kurban olunan işte bu şehrin, bu şehrin evladıyım, evladıyım ben. Akşemseddin'i yetiştiren bu şehrin manevi iklimine kendi kendime selam durdum dün gece. Gecenin sessizliği ya, işte hayal kurdum da kurdum. Bazen sabun oldum, bazen astronomiye merak saldım, bazen sabuncu oldum, doktor oldum, yaraya merhem olurum diye düşündüm durdum. Mihrinin vurduğu edebiyat aşkına, kalemi oldum Şeyh Hamdullah Efendi'nin peygamber aşkına. Ferhat oldum dağın dibine vurulan kazmanın aşkına. Sonra mı umutsuz bütün şirinlerin hayali oldum. Bazen Fatih oldum Kutbuğa'nın türbesinde. Bir de hatırladım Mevlana'ya ait Seyit Taha Şirvanlı'nın türbesinde. İkinci Beyazıt oldum. Vav'ın şekil aldığı işte o camimizde şehrimizin gönlündeki ikinci Mustafa oldum.
Delicesine aşıkım, aşık oldum bu şehrin, yani Amasya'mızın gelmiş geçmiş zenginliğine, tüm halkımın özverisine, yiğitliğine. Evet, sonra mı? Sonra hatırladım. Aylardan Haziran. Haziran dersin, Atatürk'ü nasıl hatırlamazsın? Atatürk dersin de işte Tevfik Efendi'yi nasıl unutursun? Hani dersin ya, ben onların hayalini kurar, onların ruhunu taşırım diye. Evet, işte onların sevdalısıyım. Onların yiğitliğine hayranım. Onların ruhuna efendim hayranım. Ve işte bu hayallerle beraber kendi kendime geldiğimi gördüm. Ve dedim ki, ben neyim? Bugün akşam bana ne oluyor? Aman ya Rabbi. Sonra dedim ki, hey Mehmet, sen ben olamazsın. Sen ancak olsan olsan biz olursun. Ve sonra dedim ki, biz kimiz, biz neyiz diye, biz ne olmalıyız diye kendi kendime sordum. Dedim ki işte biz Türk milletiyiz. İşte biz Amasyalıyız. Biz bir olmalıyız, ir olmalıyız, dir olmalıyız. Büyük Türkiye'de el ele, gönül gönüle hep beraber olmalıyız diye saygılarımla.
Konuşmaları yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi Amasya İl Başkanı Sayın Şuayb Ak Beyefendi.